Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel, çok pratik bir cupcake yapacağız. Cupcake'imizi de krem şanti ve pasta süsleriyle güzelce süsleyeceğiz. Çok güzel, çok şık bir ve pratik aynı zamanda bir cupcake elde etmiş olacağız. Haydi malzemeleri tanımaya geçelim. iki su bardağı unumuz, yarım su bardağından birazcık daha fazla toz şekerimiz, bir çay bardağı sütümüz, bir çay bardağı sıvı yağımız, iki adet yumurtamız, bir yemek kaşığı kakaomuz, şeker vanilimiz ve bir pakette kabartma tozumuz var. E, kakaomuzu da harcın yarısını ayırıp yarısını sade bir kek yapacağız, yarısını da kakaolu bir kek yapacağız. Onun için bir yemek kaşığı kakaomuz var. Süsleme içinse e, bir çay bardağı sütümüz, bir paket krem şantimiz ve pasta süslerimiz bulunmakta. Haydi yapımına geçelim. iki adet yumurtayı kırıyorum. Yarım su bardağından biraz daha fazla olan şekerimi ekliyorum. Bu iki karışımı güzelce çırpıyorum. Ee, şeker ve yumurtayı öncelikle uzun süre böyle iyice köpük bir köpümsü bir kıvam alana kadar çırpmak kekin püf noktalarından biri, daha pofidik olmasını sağlayan yönlerinden biri. Gördüğünüz gibi iyice beyaz ve pofidik bir kıvam elde ettik. Bunun üzerine bir su bardağı, bir çay bardağı sütümü, bir çay bardağı sıvı yağımı ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Bu arada malzemelerde söylemeyi unuttum. Bir adet yeşil limonun yaklaşık yarısını kullanacak şekilde zest çıkaracağım ve içerisine lezzet katmış olacağım. Gördüğünüz gibi bir el rendesi yardımıyla yeşil limonun zestini çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi limon kabuklarını ekledim. Şimdi iki su bardağı unumu yavaşça ekliyorum. Bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Bir paket vanilyamı ekliyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. Yarısını kakaolu yapacağım için yarısını başka bir kaba alıyorum. Kalan harcıma bir yemek kaşığı kakaoyu ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Hazırlamış olduğum harçlarımı görmüş olduğunuz cupcake kalıplarıma eşit bir şekilde dağıtıyorum.
Gördüğünüz gibi cupcake kalıplarıma keklerimi doldurdum, harcımı doldurdum. Şimdi yaklaşık on beş yirmi dakika kadar yüz seksen derecede pişireceğim. Bir paket krem şantimi ekliyorum. Bir çay bardağı sütümü ekleyip karıştırmaya başlıyorum. Bir paket krem şantimi çırptım. Gördüğünüz gibi böyle biraz beyazından ayırdım. Biraz da çok azıcık kakao katıyorum. Yani arkadaşlar buzdolabı poşetlerinden böyle kendime sıkma torbalar hazırladım. Bu gördüğünüz, görmüş olduğunuz uçlar daha önce evimde vardı. Siz de herhangi bir süpermarketten çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. İçerisine krem şantilerimi doldurdum. Kakaolu olanların üzerine beyaz krem şantiden sıkıyorum. Gördüğünüz gibi sıkma işlemlerini krem şantimi güzelce cupcake'in üzerine sıktım. Sıkma işlemini tamamladım. Ee, malum buzdolabı poşetiyle ancak bu kadar güzel şekil verebildim. Ben en azından. Şimdi üzerine pasta süslerinden gelişi güzel serpeceğim. Gördüğünüz gibi hem kakaolu hem de sade keklerden birbirinden güzel, birbirinden şık, birbirinden lezzetli cupcake'ler hazırladım. Haydi tadım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, tadım aşamasına geçiyorum. Sizler için bu güzel cupcake'i tadacağım. Hmm. Hmm. Bir ısırık daha almak istiyorum. Çok çok güzel olmuş. Hmm. Ağzım yüzüm battı şu anda. Büyük ihtimalle. Arkadaşlar mükemmel lezzetli olmuş. Harika olmuş. Size de cidden tavsiye ediyorum. Eve misafir geldiğinde şık bir şeyler hazırlamak istiyorsanız, hem şık hem basit olsun istiyorsanız bu cupcake tarifini mutlaka deneyin. Kanalıma lütfen abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, muhabbette kalın. Görüşmek üzere.